Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün programımızda birbirinden değerli iki uzman konuk edeceğiz. Diş sağlığı ile ilgili bilmemiz gerekenler, kanal tedavisinin faydaları nelerdir? Dişinizi çektirmeden önce kanal tedavisi olmalı mıyız? Tepeden tırnağa estetik ameliyatlar ve ameliyat tekniklerindeki son gelişmeler nelerdir? Ve daha birçok sorunun cevabı için Sağlıklı Yaşam başlasın. Evet sevgili izleyiciler, bugün diş sağlığından konuşacağız ama kendi dişlerimizi kaybetmeden önce son çareye kadar direnmemiz gerekiyor. Son çare nedir? Ne gibi teknikler var? Hangi tedavi yöntemleri gerekli? Bunları konuşuyor olacağız. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz saglik@tgrthaber.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Stüdyo konuğumuz diş hekimi Arzu Akman. Hoş geldiniz. Nasılsınız Arzu Hanım?
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar. Gerçekten önemli bir konu. Kanal tedavisinden bahsedeceğiz bugün, evet. Ama biz kanal tedavisini hani kanal tedavisi olarak biliyoruz. İşte dolgu, kanal tedavisi hani hep ilk adımlar gibi düşünüyoruz ama sanki dişlerimizi son ana kadar korumanın kanal tedavisinden geçtiğini bilmiyor gibiyiz. Biraz önce sizle de yayın öncesi bunları paylaştık. Çok önemli olduğundan bahsediyorsunuz. Nedir kanal tedavisi?
Kanal tedavisi bizim dişin içindeki sinirlerin ve damarların, diş kökü içinde bulunan dokuların hastalıklarını tedavi ettiğimiz ve bu hastalıklar nedeniyle çevre dokularda oluşmuş sorunları çözdüğümüz tedavilerin tümü kanal tedavisi.
Hı hı. Hı hı.
Kanal tedavisi şunun için önemli, çok doğal bir yöntem kanal tedavisi. Çünkü dişin içindeki enfeksiyonu çözerek dişin dışında, yani çevre dokularda oluşmuş enfeksiyonu tamamen vücudun savunma sistemine bıraktığımız bir tedavi. Yani vücut kendisi tedavi ediyor aslında orada. Bizim sadece bir dokunuşumuz sonrası dişin içinde enfeksiyonun, mikroorganizmaların yaşayamamasını sağlamamız sonrası çevrede oluşmuş bütün kistler, diş etindeki sorunlar ve kökün içindeki problem kendiliğinden çözülüyor aslında.
Hı hı. Kendiliğinden çözülüyor.
Hiçbir cerrahi müdahale olmadan, o bölgede bir kesi olmadan biz dişin içindeki ortamı, kökün içindeki ortamı sadece değiştirerek mikroorganizmaların yaşamamasını sağlayacağımız bir düzen oluşturarak dişin ağızda kalmasını sağlıyoruz.
Yani aslında dişi kendi savunma mekanizmasıyla baş başa bırakıyorsunuz, öyle mi?
Evet, vücudun savunma sistemi dişin ağızda kalmasını sağlıyor.
Hı hı.
Aslında eğer bir dişte ağrı varsa, dişin çevre dokularında bir enfeksiyon varsa biz burada anlıyoruz ki Denge negatif yöne doğru bozulur. Yani mikroorganizmaların tarafına doğru biz savaşı kaybediyoruz.
Hı hı.
Bunun için de mikroorganizmaların yaşamasına neden olan ortamı düzeltiyoruz ve sonra da dişi vücut savunmasına bırakıyoruz. Vücut da kendisi orada bozulan o dengeyi, vücudumuzdaki her iyileşmede olduğu gibi bozulan dengeyi pozitif yöne doğru çeviriyor ve dişin ağızda kalmasını.
Hı hı. Dişi kurtarmış oluyoruz.
Evet.
Şimdi aslında buradaki en önemli kelime dişin ağızda kalmasını sağlamak, değil mi?
Evet.
Siz bunun altını çiziyorsunuz gerçekten.
Evet. Evet. Evet.
Neden önemli? Dişimizi tabii ki bir organ gibi görüyorum sonuçta. Bir organ kaybı gibi.
Aynen öyle.
Diş çekimi tabii ki belki 5 dakikalık bir işlem.
Evet.
Hani çektiğiniz anda bitti gitti ama tedaviler daha uzun soluklu, belki biraz daha zahmet isteyen, değil mi, yöntemler?
Aynen öyle.
Ama siz ısrarla diyorsunuz ki diş ağızda kalmalı.
Evet.
Neden?
Eğer diş ağızda kalamıyorsa diğer yöntemleri reddetmiyorum zaten.
Hı hı. Tabii ki.
Ama dişin ağızda kalması sizin yaşamanızı sağlayan organlarınızdan birisi dişiniz ve doğal olanı.
Hı hı.
Neden ağzınızda kendi dişinizi korumak varken bunları çekip yerine implant ya da köprüler yapalım?
Hı hı.
Baktığımızda kanal tedavisi hastalarından mesela şöyle bir şey geliyor. Kanal tedavisi denedik ama başarılı olmadı. O yüzden dişi çektik. Peki acaba neden başarılı olmuyor? Kanal tedavisinde bizi en çok zorlayan konulardan birisi standart dişi kök yapısı olan ve standart dışı kök sayıları olan dişler. Yani eğitimimizde mesela bir dişi tek köklü olarak öğreniyoruz biz diş hekimliğinde. Ama o diş bize iki köklü olarak çıkabiliyor. Biz tedavimizi buna göre planlamazsak, röntgene göre.
Hı hı. Şu anda da ekranda görüyoruz röntgenlerini zaten, görselleri de var.
Aynen öyle. Mesela bu dişler normalde tek köklü diye bilinirler.
Hı hı.
Şu dişlere bakar mısınız Arzu Hanım? Sanki dans ediyorlar değil mi?
Evet.
Kökleri o kadar eğri ki sizin o dişlere girebilmek için ekstra kanal aletleriniz olması gerekiyor. Esnek aletler olması gerekiyor. Döner aletleriniz, titreşimli aletleriniz. Eğer bunlar yoksa maalesef o dişlerde kök ucuna gidilemiyor.
Hı hı.
Hatta köklerde delinmeler bile olabiliyor. İşte benim hastalarımızdan, izleyicilerimizden ricam şöyle bir şey.
Hı hı.
Dişim neden kurtulamadı diye araştırmak ve sorumluluk aslında hastalarımıza düşüyor.
Tabii ki.
Birçok hekim arkadaşımız endodonti konusunda uzman diş hekimleriyle koordineli çalışıyorlar.
Yani endodonti dediğimiz kanal tedavisi uzmanı.
Kanal tedavisi, evet. Yani 5 yıl diş hekimliği eğitiminin üstüne 5 yıl kanal tedavisiyle ilgili en az bir doktora yaparak edindiğimiz bir meslek uzmanlık diş hekimliğinde.
Hı hı. Evet, önemli bir uzmanlık aslında.
Evet, yani doğala doğru olduğu için ve dünya doğala doğru giderken aslında şu an dişi korumak en önemlisi.
Hı hı. Doğru.
Birçok hekim arkadaşımız başka bütün dallarda olduğu gibi koordineli zaten çalışıyorlar.
Hı hı.
Bu konuda uzman diş hekimleriyle. Esas bir de hastalarımızın bu sorumlulukta olması gerekiyor.
Evet, yani benim dişimi son ana kadar kurtarmak için ne yapabilirim bilincinde önce bizim olmamız gerekiyor.
Evet. Aynen öyle ve niye kurtaramıyoruz? Ve bunun için de sormaları gerekiyor.
Evet, bunun sorusunu sormalı.
En azından son aşamada özellikle bu konuda Eğitim almış diş hekimlerine danışıp evet çekilmesi gerekiyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Bakar mısınız, yapılabilecek bir şey var mı?
Normalde en son kararı sizler mi veriyorsunuz? Bu eğitim almış kişiler mi?
Aslında koordineli. Diğer hekim arkadaşlar, ben de mesela diş eti hastalığı ile ilgili bir sorun olduğunda diş etiyle ilgili uzman bir diş hekimine sorabiliyorum burada ne yapabiliriz eğer dişi kaybediyorsam.
Hı hı. İlgilenen. Hı hı. Artık her şey hani bir tek uzmanlıktan geçmiyor. Diş hekimi dediğiniz zaman da onların da kendi aralarında ciddi anlamda ayrımları var.
Evet, evet,
Bunu bilmek, o yüzden hani ben diş hekimine gidiyorum değil de kanal tedavisi için şu diş hekimine gidiyorum, işte belki implant olacaksa bu diş hekimine gidiyorum, diş eti hastalığım varsa bu diş hekimine gidiyorum gibi bunları da ayırmak ya da bir klinikte belki bu çözümler de bulunabilir.
evet, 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 evet.
Bunu sağlamak gerekiyor.
Evet, birçok hekim arkadaşımız zaten böyle çalışıyorlar.
Hı hı.
Ayrıca da her diş, her kanal tedavisi için muhakkak kanal tedavisi uzmanına gidilmeli diye bir şeyi de ben burada altını çizmiyorum. Şöyle bir şey söylemeye çalışıyorum. Dişiniz en azından kurtulamadıysa, çekilmesine karar verildiyse en azından o aşamada bir fikir daha alıp endodonti uzmanının kararından sonra çekime karar vermek lazım.
Peki bu anlamda birçok diş kurtulabiliyor mu? Yani çekim kararı verilmiş ya da hasta çok rahatsız çekelim diyor ama kanal tedavisinde kurtulan dişler var mı?
İnanın birçok diş kurtulabiliyor. Bu konuda eğitim almış ehli ellerde uygun alet edevatla, röntgen bilgisiyle o dişler inanın kurtulabiliyor.
Hı hı. Evet, peki bu aşamada ne yapmak gerekiyor? Hani son artık dişim çok kötü, ağrılı falan da geliyorlardır herhalde, değil mi? Çünkü iltihaptan bahsediyorsunuz.
Evet, evet, aynen öyle.
Ne öneriyorsunuz o hastalara? Hemen ağrı dindirilebiliyor mu? Çünkü çekildiği anda biraz da kurtuluş oluyor aslında hasta için gibi.
Evet, hasta o kadar büyük ağrı duyuyor ki gelmeden önce sanki o diş çekilse kurtulacak.
Hı hı.
Halbuki ondan sonra başına gelecek şeyler çok daha önemli.
Hı hı.
Oraya ne yapılacak ama ağrı anında evet hastamız öyle düşünebiliyor. Kanal tedavisi ağrısız bir tedavi. Kanal tedavisi eğitimi içerisinde en etkin olduğumuz kısmı bizim ağrı inervasyonu. Yani hastanın ağrı duymasını engelleyebilecek anestezi sistemlerimiz var.
Hı hı.
Hastalarımızın bir kere bunu bilmesini rica ediyorum. Hep kötü bir şey var, düşünce, hep kötü bir anı olabiliyor kendisinde, çevresinde.
Evet.
Kanal tedavisi ağrılı bir tedaviymiş gibi.
Hı hı.
Ama öyle değil. Yani gerçekten kanal tedavisinde ağrısız hizmeti verebilmek hastanın sağlık hakkıdır.
Hı hı. Bu çok önemli çünkü biz zaten toplum olarak dişçiye gitmekten, <laughs> değil mi? Diş hekimine gitmekten, o koltuğa oturmaktan çekiniyoruz.
Evet.
Endişelerimiz oluyor, korkularımız oluyor.
Evet.
Ama birçok işlem yapılabiliyor o koltukta ve gerçekten anesteziler artık hani çok daha iyi.
Evet.
Hiç kimse ağrı çekmiyor. Belki sonrasında ağrılar olabilir ama orada kanal tedavisi yaparken siz sinirleri mi alıyorsunuz? O dişin sinirleri mi alınmış oluyor?
Eğer dişin sinirinde bir enfeksiyon oluşmuşsa, diş hala canlıyken de bir ağrı duyulabilir.
O durumda canlı bir dişte evet sinirini alıp kanal tedavisini yapıyoruz ve bu dişlerin %100'ü tek seansta bitiyor. Tek seansta hastamız geliyor, kalktığında ağrısı da bitmiş oluyor ve tek seansta, evet 45 dakikalık en fazla 1 saatlik bir tedavi sonunda dişi de kendisine hediye edilmiş oluyor.
Tedavisi de bitmiş oluyor. Hı hı.
Ama dişte bir enfeksiyon varsa zaten enfeksiyonun olduğu yerde sinir barınmıyor.
Hı hı.
Hasta zaten hani ağrılı geliyor ama koltukta ağrı duymasının zaten imkanı yok. Çünkü sinir yok aslında orada. Biz o durumda enfeksiyonu çıkarıyoruz. O bölgede mikroorganizmaların yaşamasını engelleyecek bir tedavi yapıyoruz. Sonrasında da kalıcı dolduruyoruz. Bunu sorduğunuzda çok sevindim. Şunu söylemek istiyorum. İyi bir kanal tedavisi ve bütün kanal tedavileri en fazla 2 seansta olmalıdır.
Hı hı.
2 seansın fazlasında yapıldığı zaman hem hastayı çok bıktıran gel gitler olan bir şey, hem hastanın protezine geçemediğiniz uzun bir süre oluşuyor.
Evet.
Hayır, hem de her sefer yeniden enfeksiyon kapma ihtimali var bu dişlerin. Her açtığınızda ağız ortamına. O yüzden de en fazla 2 seansta bitirmek gerekiyor ve 2 seansın arası da en fazla 15-20 gün olmak zorunda.
Bir ya da iki seansta bitirmek gerekiyor bu işi. Hı hı. Orada da bir günü korumak gerekiyor.
Evet.
Peki kanal tedavisinden sonra hani etrafta da duyduğumuz ya da kendimiz de zaman zaman yaşıyoruz.
Hı hı.
Kanal tedavisi olduktan sonra böyle bir 5 yıl içinde ya da 10 yıl içinde, hani o süreyi çok iyi bilmiyorum ama o dişlerde bir deformasyon ya da işte daha bir güçsüz mü oluyor o diş, güçsüz mü bırakılıyor?
Aynen öyle.
Ne yapmak gerekiyor?
Ne yapmak lazım biliyor musunuz? Aslında Amerikalılar kanal tedavisinin hemen ertesinde bittikten sonra dişin kaplanması gerektiğini söylüyorlar.
Hı hı. Yani bugün oldu, kanal tedavisi bitti.
Evet.
Ertesi seansta kaplanabiliyor mu?
Kaplanması en fazla bir yıl içerisinde o dişlerin küçültülerek üstlerine bir porselen kron ya da zirkon getirilerek koruma altına alınması lazım.
Hı hı.
Çünkü kanal tedavisi yapılan dişler kurumuş bir dal gibi, yani suyu azalmış dallar gibi. O yüzden de kırılmaya eğilimli dişler. Ama biz onları ağız içinde koruduğumuz sürece kanal tedavileri aslında ömür boyu ağızda kalıyor.
Hı hı. İşte buradaki zaten bence en güzel kelime ömür boyu ağızda, kendi dişimizde kalma tedavilerini de konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Burada uzmanlarımızı ağırlıyoruz.
Evet.
Gerçekten diş kayıplarında yapılabilecek hani köprüler bana şey gibi geliyor. Hani başka bir dişe de hasar vermek, o dişi de hasarlamak başka bir diş yerine sanki o da zararlıymış gibi geliyor ama hani o anlamda implant belki şu anda günümüzde çok yaygın uygulanan teknolojilerden birisi.
Çok doğru. Çok doğru. Evet. Evet.
10 yıl sonra, 20 yıl sonra ne çıkar bilemiyoruz ama gerçekten doğala dönen dünya dediniz.
Aynen öyle.
Hepimiz doğala en yakın yaşamaya çalışıyoruz.
Evet. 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 Evet.
Ne kadar başaramasak da ama en azından diş sağlığında hani dişi koruyamasak kökleri çok mu önemli bizim için?
Evet. Evet. Çok önemli. Bir kere önce şeye değinmek istiyorum. Bu konuya siz değindiğiniz için teşekkür ederim. Birçok kişi bana şunu soruyor.
Hı hı.
Hastalarım da, meslektaşlarımla da konuşuyoruz. İmplant mı, kanal tedavisi mi?
Evet.
Şunu söylemek istiyorum. İmplantın <laughs> zor ve dikkatli konuşmam gereken bir cevap.
Zor bir cevap galiba bu.
İmplantın günümüzde geldiği noktayı hiçbir hekim reddedemez.
Hı hı.
Fakat implant dişsizliğin alternatifidir.
Hı hı.
Yani eğer hastanın dişi yoksa o bölgede uygulanabilen çok iyi, artık günümüzde kanıtlamış, kendini kanıtlamış bir tedavi biçimi. Fakat dişsizliğin alternatifi.
Evet.
Diş varsa, kurtulabilecek bir diş varsa onun çekilip yerine implant yapılması ne etiktir ne doğrudur.
Onu çekmemek gerekiyor. Hı hı.
Bu noktada ben maalesef sorunlu bir dönem geçirdiğimizi düşünüyorum. 2000'den beri özellikle.
Hı hı.
Birçok kongrede, sempozyumda ya da tanık olduğum vakalarda, gördüğüm, izlediğim vakalarda öyle dişler var ki Arzu Hanım, ben hala yaslarını tutuyorum, biliyor musunuz? Yani o dişleri görüyorum, yaslarını tutuyorum.
Doğrudur. Eminim doğrudur.
O dişlerin kurtulabilecekleri o kadar açık ki yine hastaya implant yapılmasına karşı değiliz.
Hı hı.
Kesinlikle ve bu konuda çok iyi çalışan cerrah arkadaşlarımız var, hekim arkadaşlarımız var. Ama dişin aslını korumak çok önemli.
Kesinlikle.
Bir de dinleyicilerimizin şu konuya dikkatini çekmek istiyorum. Kanal tedavisi dünyanın her yerinde bir implanta eşit fiyat olarak belirlenir. O kadar yüksektir, evet.
Normalde. Hı hı.
Fakat bizim ülkemizde öyle değil. Bunun nedeni ciddi maddi farklar var.
Arasında ciddi maddi farklar da var o zaman, değil mi?
Bunun nedeni şu, mantığı şudur. Yapılan bir kanal tedavisi en az implant değerindedir. En az.
Hı hı.
O yüzden de bir kanal tedavisinin bedeli budur denir hastaya. Ve birçok hasta yurt dışından Türkiye'ye ucuz olduğu için ve de çok kaliteli olduğu için kanal tedavisini yaptırmaya geliyor.
Hı hı.
Bunun sorumluluğu bence her hastanın kendinde ve ben bu dişi daha ucuza ve daha sağlıklı bir şekilde neden ağzımda tutamıyorum? Neden bu dişin çekilmesi gerekiyor?
Ben şöyle düşünüyorum. Yani 10 yıl bile tutabilsek çok büyük kar. Hani bizim hep şunu savunuruz.
Evet.
Ne kadar yaşadığımız değil, ne kadar kaliteli yaşadığımız önemli. Süresi çok önemli değil diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen ve implantı yapmanız için de bir şey kaybetmiyorsunuz.
Evet. Yani o dişi 10 yıl sonra kaybedip tekrar implant yaptırabilir hasta.
Yani tekrar yapabilirsiniz. Ayrıca da dişleri kaybetmemek için şunu yapıyoruz. Mesela çok büyük bir lezyonu olan bir dişte, iltihabı, kisti olan bir dişte biz onu 20 gün içinde tamamlıyoruz 2 seansta.
Hı hı. Hı hı.
4 ay, 6 ay ve 1 yıllık kontrollerle bakıyoruz gidişatına.
Bunun görselleri vardı değil mi? Onun görsellerini yönetmenimizden evet rica edelim biz.
Var ve çok etkileyici, evet, yani mesela şu kist, bakın bu çok büyük bir kist kökün ucunda.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir cerrahi işlem yapılmadan 4 ay sonra sıfırlamış bir lezyondur.
Evet, bu görselimiz doğru.
Bu görselimiz çok ilginç.
Hı hı.
Bu hastamızın dişlerinin hepsi kanal tedavili ve ağızda duramayacak kadar aslında baktığınızda onun üstüne ne yerleştirebilirsiniz, nasıl durabilir denebilecek dişler.
Hı hı.
Bunların hepsine kanal tedavisi yapıyoruz ve Bu kadar çürük oldukları için ve sonra da bu dişleri biz ağız içinde üstüne bir restorasyon, bir kaplamasını yapabileceğimiz hale getirebiliyoruz. Bakın böyle yüksek, bunlar fiber postlardır. Biz artık böyle bir teknolojiye sahibiz. Eğer diş etinizin hizasında bile bir kökünüz kaldıysa, şimdi hastalarımız şöyle bir şey söylüyorlar.
Hı.
Neden çekildi dişiniz? Gözükmüyordu bile çünkü diş etinin altında tutacak yeri yoktu. Hiç önemli değil. Biz o dişlere kanal tedavisi yaptıktan sonra ağızda tutabilecek teknolojiye sahibiz.
Bu çok önemli. Yani aslında kendi kökü implant, hani implant kendi kökünü taklit eden bir şey zaten.
Evet.
Burada da kök kaldığı sürece üzerine diş yapılabiliyor.
Aynen öyle. Evet.
Bir sonraki aşaması herhalde dişin yapılmış hali diye düşünüyorum.
Yapılabiliyor. Tabii bir soru o da var. Bu kesik dişler haline getirilmiş hali.
Hı hı.
Daha sonra da
Bir sonrakinde de
bir görselimiz daha var. Orada da üstüne tamamlanmış hali, üstüne zirkonları yapılmış hali var.
tamamlanmış halini göreceğiz. Hı hı.
Ama arkadaşlar galiba getirmemiş.
Evet, onun son görselimiz tamamlanmış haliydi.
Yan yana iki resim olması gerekiyor, hazırlarlar.
Onu herhalde hazırlıyorlar. Evet. Bunlar aslında siz köklerini, kendi köklerini ağzında muhafaza ederek üzerine de diş yapılabilir.
Aynen.
Yeter ki kökü kalsın diyorsunuz.
Evet, yeter ki köküne uygun tedavi yapılsın.
Hı hı.
Ve kökün sorununun ne olduğu önce belirlensin. Neden o kökte sorun var? Sonra da buna göre tedavisi yapılıp ondan sonra üstteki kısımla hastamızı mutlu etmemiz çok kolay.
Hı hı.
Çünkü kökü zaten kendinin, sadece estetiğe kalıyor iş ondan sonra.
Kalıyor. Evet. Zaten görünen kısmı aslında hani hem ısırma hem çiğneme anlamında hem de estetik anlamında çok önemli.
Evet. Aynen öyle.
Gerçekten günümüze baktığınızda şimdi estetik gülüşler yapılıyor. Kendi dişler korunarak, değil mi?
Evet.
Güzel gülüşler falan tasarlanıyor. O da ayrı bir bölüm olarak devam ediyor.
Evet. Evet.
Peki lazerden bahsedelim biraz isterseniz.
Evet.
Çok kişi hani dişe gittim, lazer kullandım falan. Lazerle bir tedavi var mı dişte?
Lazerle diş hekimliğinin birçok alanında tedavi var. Biz kemikte bile lazerle diş etinde işlemler yapabiliyoruz ama biz kanal tedavisinde lazeri enfeksiyon kontrolü için kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani mikroorganizmaları öldürmekte daha başarılı olalım diye kullanıyoruz. Ayrıca da biraz önce o gördüğümüz hiç dişi gözükmeyen, kemiğin içinde olan dişleri diş hizasına, yani ağız hizasında görünebilir hale getirmek için diş etlerinde estetik işlemler yapıyoruz.
Diş etlerine mi uyguluyorsunuz? Hı hı. Gerçekten lazerde artık her yerde olduğu gibi dişte de rahatlıkla kullanılıyor.
Evet, evet, evet.
Peki diyelim ki kanal tedavisi olmuş bir kişi ama başarısız bir kanal tedavisi olmuş, sonuç alınamamış.
Evet.
İkincisi de denenebilir mi?
Kesinlikle. İkiden fazlası da denenebilir.
Hı hı.
Çünkü sorunun ne olduğu demek ki belirlenememiş.
Doğru işlem yapılamamış ya da tedavi yapılamamış.
Doğru işlem yapılamamış ya da sorunu önce teşhis edememişiz. Genelde iki seanstan sonra çözülmemiş olan dişlere baktığımızda dediğim gibi köklerde bir komplikasyon olarak kök delinmeleri, Dişin içinde maalesef kök ortalarında delinmeler oluşabilmekte ve biz oluşmuş olduğunu görüyoruz ve buralarda dişin sorununun üstüne bir sorun daha eklenmiş olarak görüyoruz. Hem sorunu çözüp hem de tedavi sırasında oluşmuş bu komplikasyonu elimine ettiğiniz zaman o dişi kurtaramamanız için bir neden yok.
Yok, gerçekten aslında hani dişin son aşamasına kadar kurtarmak mümkünken onu çektirmemek gerekiyor.
Evet. Evet.
Ya da çekilme kararı da verildiyse bize de düşen en büyük görevlerden birisi bir kanal tedavisi uzmanına gidip dişime çekilme kararı verildi ama siz ne düşünüyorsunuz diye son bir tedaviyi de yaptırması gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu hem maddi anlamda aslında bir kazanç kişiye, değil mi?
Evet. Hastayı koruyan bir şey kesinlikle.
Hem de aslında sağlıklı yaşamasını da sağlayan bir şey. Mesela tıpta da hani hekimler hep koruyucu hekimlikten bahsederler. Burada aslında sizin altınızı çizdiğiniz konu bu mudur?
Evet, evet. Kesinlikle budur.
Değil mi?
Yani doğalı korumak.
Ağzınızı, dişlerinizi koruyun. Hı hı.
Doğalı koruyup üzerine istediğimiz şeyi yapabiliriz. Ama doğalında hastamız dişini kaybetmişse zaten, evet, bunun için yapabileceğimiz cerrahi müdahaleler var. Dişini kurtarabilecekken hem de bizim ülkemizde daha ucuza.
Hı hı.
Neden bir cerrahi işleme gerek duyalım?
Hı hı. Peki hastalarınıza baktığınızda bu bilinç düzeyi oluşmuş durumda mı? Onlar neler düşünüyor?
Değil, bu anlamda ulaşan çok hastamız oluyor ama implant şu an o kadar yükselen bir değer ki implant yaptırabilir miyim ağzıma sorusu ilk geliyor.
Hı hı.
Hani acaba ağzıma kanal tedavisi, acaba bu dişi kurtarabilir miyimden önce geliyor bazen.
Hı hı.
Bunun bence hastaların bilgisi dahilinde olmasını istiyorum. Evet, gerekiyorsa implant yapılabilir ama dişimizi korumak öncelikli olmalı.
Hı hı. Peki kanal tedavisi yapılmış bir dişi kaplamak da gerekiyor dediniz.
Evet.
Eğer kaplama olmazsa ne gibi sorunlar bekliyor hastayı?
Bir süre sonra dişte kırılma olabilir.
Bir de renk değişiyor sanki o dişte, doğru mu?
O renk değişmesi yapılan tedavide engellenebilir.
Hı hı.
Her kanal tedavinin rengi değişecek diye bir şey yok. Aksine değişmeden yapılması gerekiyor. Bu da hastalarımızın haklarından birisi.
Hı hı. Evet. Çünkü genelde rengi değişik görülüyor.
Çünkü sonra...
Yani mor gibi ya da daha farklı bir renk gibi oluyor.
Evet, evet, evet. O yapılan bir teknikteki işlem sırasındaki bir teknik hatadır aslında.
Hı hı.
Eski kanallarda evet kullanılan bazı malzemeler nedeniyle önlenemediği söyleniyordu ama şimdi öyle bir şey yok yani.
Ya diş kendi rengini muhafaza ediyor.
Kesinlikle diş kendi rengini muhafaza ediyor ancak esnek ve suyu çekilmiş bir dal gibi olduğu için kırılma eğilimi artıyor bir yıldan sonra özellikle.
Hı hı.
Onun için de bizim verdiğimiz bir yıl sonraki randevularda hastalarımıza biz bunu hatırlatıyoruz. Bu dişinizi artık kurtardık, ağzınızda ve kontrol altına alalım ki kırılmasın diye.
Hı hı. Kırılması sonra büyük sorunlara neden olabilir mi?
Kırıldığında da yine biraz önce gösterdiğimiz gibi işlemlerle ağızda tutabiliyoruz biz onları ama neden kırıldıktan sonra yapalım?
Hı hı.
Yine koruyalım ki kırılmasın.
Kırılmasın. Peki o kaplamayı yaparken yandaki dişlere herhangi bir tahribat söz konusu mu?
Hayır, bu tek.
Tek mi yapılıyor?
Tek tek tabii kendisi küçültülerek üstüne bir restorasyon yapılıyor.
Hı hı. Onun bakımı falan kolay mı? Hani bazen işte o tarz şeylerin ağza koku falan yaptığı söylenir.
Hayır, onu 7-8 yılda bir, hayır 7-8 yılda tek kuron olduğu için Onun yanlarına hastamız diş ipiyle ya da fırçasıyla diğer doğal dişlere girdiği gibi girebiliyor.
Hı hı.
İşte eğer biz o dişi çeksek, oraya köprü yapsak, diğer iki dişi kesmek zorundayız ve de dediğiniz gibi arada temizlemeyi zorlaştıran bir köprü oluşuyor.
Evet, mesela bana hani implant mı köprü mü dediklerinde hep implant, hani ama kendi dişim mi dediklerinde tabii ki sonuna kadar kendi dişim derim. Çünkü hani insanın değil mi kendi dişi gibi <laughs> olmaz diye düşünüyorum.
Müthişsiniz Arzu Hanım. Budur. <laughs> Evet, evet, evet,
Çünkü Yaradan gerçekten o anlamda hiç şüphe götürmeyecek şekilde mükemmel yaratmış diye düşünüyorum.
evet, evet.
Peki kendi dişimizi korumanın başka ne gibi faydaları olur? Şimdi mesela hep karşılaştırmalı sorduğum için size kusura bakmayın.
Hı hı, hı hı.
Hani diş kayıplarında biliyorsunuz oradaki diş kemiklerinde de bir erime söz konusu oluyor değil mi?
Rica ederim. Evet, evet, evet.
Kendi dişimizi korumak bu anlamda çene yapımızı da korumak mı demektir?
Aynen öyle. Çünkü ağızda bir denge var. Dişler kemiğin içinde ve onu saran diş etleriyle birlikte bir dengedeler.
Hı hı.
Hatta domino taşları gibiler bence ağızda. Siz birini çektiğiniz zaman onu, o dişlerin yönleri değişebiliyor. O dişler birbirlerinden destek almak isteyebiliyorlar. Üst dişler uzayabiliyor. Yan dişler diğer boşluğa doğru gitmeye çalışıyorlar çünkü desteklerini kaybediyorlar.
Evet. Tabii hayatta her türlü boşluk doldurulur <laughs> bir şekilde.
<laughs> Evet, kanalın içinde boş kalan her yerde mikroorganizmalar doldu.
Öyle mi? O zaman mikroorganizmalar o dişin kendi kendini tedavi etmesinde bu anlamda sağlıyor.
<laughs> Evet.
Yani siz aslında doğal ortamında bırakıp dişi orada ne yapıyorsunuz?
Hayır, şunu demek istedim. Biz mikroorganizmalar yaşayamayacak şekilde kanalı dolduruyoruz.
Ha, tamamen kapatıyorsunuz.
Evet, ama boş kalırsa işte bu da bir kanal tedavisi komplikasyonudur.
Hmm. Boş bırakırsanız o bölgeyi
Kanal tedavisi yaptırdım, evet yaptırdım ama maalesef dişim şişti, ağrım geçmedi ya da bir yıl sonra ağrım oldu. Nedeni kanal iyi doldurulamadığı için, işte bir eğrilik nedeniyle olabilir, röntgen alınmadığı için olabilir. Orada tekrar mikroorganizmalar yaşamaya başlıyorlar.
ürüyorlar, anladım, ve bu da aslında tekrar dişi çürütmeye ya da o enfeksiyonun devamını sağlıyor.
Evet. Aynen öyle.
Peki son olarak şunu merak ediyorum. Hani dişi kendi ortamına bırakıyoruz dedik ya.
Hı hı, hı.
Orada sizin tam olarak kanalda yaptığınız nedir? Hani kanalı boşaltıyorsunuz, belki sinir alıyorsunuz ama.
Evet. Aynen öyle. Kanalı boşaltıyoruz. Eğer siniri mevcutsa sinirini alıyoruz ve mikroorganizmaların yaşadığı biraz da dişten de doku kaldırıyoruz.
Hı hı.
Sonra mikroorganizmaların yaşayamayacağı bir ortam oluşturuyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Eğer enfeksiyon varsa biz o bölgede sadece dişin içindeki pH'ı değiştiriyoruz.
Hı hı.
O kadar ilginç ki ne antibiyotik koyuyoruz ne başka bir malzeme koyuyoruz.
Evet.
pH'ı değiştiriyoruz.
Vücut kendi savunmasıyla orada o ortamı temizliyor.
Evet, olması gereken pH'a getiriyoruz.
Hı hı.
İçerinin asitik ortamını düzeltiyoruz. Mikroorganizmalar yaşayamıyor böylece ve biz kazanmış oluyoruz.
Tedavi sağlanmış oluyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, gerçekten ağzımızda kendi dişlerimizle devam etmemiz gerektiğini bu konulardan öğrenmiş olduk.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir reklam arası, sonra Sağlıklı Yaşam devam edecek, bizden ayrılmayın.